Dede ne yapıyorsun tırmıkla?
Yani şimdi burayı düzenliyoruz. Kereviz fidesi dikeceğiz buraya, tamam mı?
Tamam. Dede ben de yapacağım.
Kışlık kış bitkisi. Kış bitkisi kereviz, biliyor musun? Bir dakika, çiğneme orayı, orayı kazdım ben.
Dede ben de. Dede ben de yapayım.
Hı. Ben de yapacağım da bir düzelteyim. Heh.
Dede ben de düzelteceğim.
Hadi düzelt o zaman bakalım. Hadi beraber düzeltelim. Hadi düzelt. Buraya kereviz fidesi dikeceğiz. Bak orada kereviz fidelerimiz var. Gördün mü? Bak karşıda.
Evet.
Bu fideleri alacağız. Kovanın içinde de var. Onları dikeceğiz. Kışın böyle. Dinliyor musun?
Dede,
Kereviz fide büyüyecek böyle, irileşecek. Bu kadar büyük olacak.
dede bir dakika, dede bir dakika.
Heh.
Kereviz fidelerine bakabilir miyim?
Nasıl?
Kereviz fidelerine bakabilir miyim?
Yaparsın ha.
Aa, çukurun içine düşüyordu.
Burayı bir düzenleyelim.
Aa, böyleymiş. Şimdi ne yapıyor toprağı dede?
Tırmık düzenliyorum. Böyle inceliyor toprağı.
Dede, bir kere de ben yapabilir miyim?
Düzenliyoruz. Yap hadi, yap hadi. Heh. Tamam. Aferin ya, sen bu işi beceriyorsun ya. Biraz daha büyümen lazım yalnız, değil mi?
Hı hı.
Ver bakalım, yeter, yoruldun. Hadi tamam. Tamam, teşekkür ederim.
Şunu yapmak istiyorum dede.
<laughs> Tırmık yapma işi bitecek şimdi. Ondan sonra fideleri dikeceğiz.
Hı?
Al sen bu tarafta çalış. Hadi bakalım. Ben fideleri dikeyim. Böyle yapacağız. Bu burada kocaman yumru yapacak.
Bunlar kereviz gibi.
<laughs> Kereviz fidesi bunlar. Kereviz fidesi Emir.
Ne zaman kereviz olur dede?
İşte Aralık ayından sonra başlar o yumru yapmaya. Ocak, Şubat, Mart aylarında da toplarız. Yiyebiliriz artık onları.
Kereviz fidesiyle ne zaman büyüyecek?
Bu yumrulu bir bitki, biliyor musun Emirciğim? Yer altında böyle patates gibi olacak. Kökü böyle irileşecek. Sapları da bu kadar yüksek olur şöyle. Sapları da çok faydalıdır. Çok faydalı bir bitkidir. Güzel. Çok severim ben kereviz salatası, kereviz yemeği, zeytinyağlı harika olur. Ay, gel bakalım.
Her fideden bir tane çıkıyor.
Evet, bir tane yumru çıkacak böyle. Şey kadar, portakal büyüklüğünde bir yumru çıkacak.
Dede bunları sulayacak mısın?
Evet canım, bunları önce dikelim. Sonra bunlara can suyu vereceğiz. Can suyu. Can suyu vereceğiz. Biliyor musun?
Evet.
Evet.
Dede fideleri nereden aldın?
Fideleri komşu Fatma teyzemden aldık. Fatma teyzem tohum ekmişti. Fide olmuş bunlar. Şimdi biz de dikiyoruz fideleri. Tamam mı?
Evet tamam. Ya büyüsün.
Emir. Burada kerevizin tohumunu ekiyorum buraya. Tohumlar çıkacak. Onları da
Evet, ben ekmek istiyorum ben.
bak şöyle ekelim.
Ben ekebilir miyim dede?
Aha, şöyle ekelim tohumları.
Dede ben ekmek isteyebilirim.
Üstünü de sulama yapacağız.
Ben ekeceğim.
Sana da ektireceğim, dur.
Aa dede.
Tamam tamam, sana da vereceğim, dur.
Hadi. Aa.
Dur bakalım. Al bakalım şuradan azıcık elini aç. Ek bakalım şimdi şuraya. Bismillah. Bismillah de. Tamam mı? Ektin mi?
Ektim.
İyi hadi. Gel bak şimdi can suyu veriyoruz bak. Fidelerimizi ektik. Şimdi can suyu veriyoruz. Tamam mı buna? Bir dakika. Sen de tut oradan ha. Tut. Hortumu tut. Tamam. Can suyunu verelim. Bu burada artık gelişmeye başlasın. Kırma öyle. Kırma. Aç aç bırak. Bak böyle sulayacağız bunları güzelce.
Hı.
Bunlardan kereviz olacak. Anladın mı?
Tamam.
Dur bakalım. Böyle tek tek hizmet edeceğiz bunlara biz. Bakıyor musun nasıl yaptığımı Emir?
Evet.
Nasıl yapıyorum?
Güzel.
Önce fidelerimizi diktik. Tamam mı?
Tamam.
Kereviz fidelerimizi diktik. Şimdi de can suyunu veriyoruz. Artık havanın durumuna göre bunlara 2-3 günde bir su vereceğiz. Kışa kaldığı zaman zaten yağmurlar sulamayı yapıyor otomatikman.
Dede.
Efendim.
Ben de sulayacağım.
Tamam, sana en sonunda vereceğim. Şurada sulama yapacaksın.
Tamam.
Sen de yapacaksın.
Ne?
Kereviz tohumu ekmiştik ya şuraya.
Evet.
Buna da böyle yağmurlama sulama yapalım. Tohumlar buradan çıkarlar.
Ben de
Hadi sen de tut oradan, beraber sulayalım. Hop, çok güzel. Yavaş yavaş ama. Böyle çok nazik yapacağız bu işleri. Tamam mı? Yavaş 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 yavaş. Sallama, çok sallama. Bak böyle yağmurlama yapacağız buna.
Ne bu tohumlar ne zaman çıkacak?
Yani işte 10 güne kadar çıkması lazım. 10-15 güne kadar. Evet. Sulama işlemimiz de bitmiştir. Tamam, kapattık. Gel bakalım.